Hocam, yaptığımız işlem PRP hakkında bilgi alabilir miyiz?
PRP kendi kanımızdan elde ettiğimiz bir ürün, aslında platelet rich plazma olarak geçiyor. Kendi plateletlerimizi kanımızdan belli bir oranda kan aldıktan sonra santrifüj yapıyoruz, hazırlıyoruz. Daha sonrasında biz bir ozon kullanarak bunun aktivasyonunu yapıyoruz. Birbirine yapışmış PRP'leri birbirinden, plateletleri birbirinden ayırarak yaklaşık olarak 3-4 cc'lik bir ürün haline getirip bunu tekrardan kendi istediğimiz, tedavi etmek istediğimiz alana tekrardan geri verme işlemi. Nerelerde kullanıyoruz? Yüzde, saçta çok yoğun kullanıyoruz. Cildimizin her tarafında kullanabiliyoruz. Diz içi uygulamalarda, eklem uygulamalarında, birçok alanda biz elde ettiğimiz PRP'yi kullanabiliyoruz. Ne yapıyor? Aslında bir yara iyileşmesi mekanizmasını devreye sokuyor. Bulunduğu bölgede verdiğimiz plateletler, burada bir sorun var. Hemen bana gerekli destekleri gönderin, besin gönderin, dolaşımı arttırın, buraya çok oksijen verin diyor. Vücudu bu şekilde uyarıyor ve vücut da hemen buna yanıt veriyor. O bölgede yaklaşık olarak 14-21 gün süre boyunca, bir turnover süresi boyunca bu bölgede bir yara iyileşmesi mekanizmasını devreye sokuyor. <clears throat> 3 seans yapıyoruz PRP işlemimizi. Saçta özellikle yüz bölgesinde 1-2 seans uygulamalarımız da var ama özellikle saçta 3 seans öneriyoruz. Bunu da böyle 15 gün 20 gün aralarla önermekteyiz. Bazen mezoterapi işlemleriyle veya kök hücre uygulamaları işlemleriyle de bunları beraberinde destekliyoruz. Özellikle bir de saç PRP'si yaptığımız hastalarda bir önerimiz de bizlerin bir protein, daha önce de bahsetmiştik, hatta TV8'de bir programda da ondan bahsettik, uzunca konuştuk. Önümüzdeki günlerde yayınlanacak. Nokrin, bir proteoglikandı nokrin. O proteini ağızdan kullanarak beraberinde yine yeni saç oluşumlarında veya saç dökülmesinde bize artı bir destek olarak önerilerimiz içerisinde.